Adnan Bey, bu Atatürk Orman Çiftliği'nde yeni inşa edilen Cumhurbaşkanlığı binası için Sayın Davutoğlu Aksaray ifadesini kullandı.
<laughs> İyi olmuş. <laughs> Ustaca bir isim olmuş. Aksaray. Olur, güzel olmuş. Atatürk Orman Çiftliği'nde olması çok isabetli. Çünkü orası hep yeşillik falan, böyle hoş bir yer. Bina da ferah gibi görünüyor. Çankaya biraz eskidi.
Evet.
Çok eski yani Çankaya. Oranın da genel bir tamirattan geçmesinde fayda var bence. Yani biraz düzenlenebilir. Sayın Davutoğlu mu orada?
Oraya geçecek hocam.
Ya artık biraz bekleyecek o da. O da sonra Aksaray'a geçer. Daha sonra. İnşallah. Bir dahaki sefere sıra onda. İnşallah.
Sayın Erdoğan'ın bir nevi başkanlık atılımı yaptığı söyleniyor.
Başkanlık atılımı.
Evet. Bu bina için yapılan masraf ve Atatürk Orman Çiftliği için yapılması gereken masraf için eleştiriliyor.
Nasıl oldu?
Atatürk olmaya çalışıyor şeklinde eleştiriler var.
Ha, Atatürk olmaya çalışıyor.
Evet.
Atatürk olma çiftliğine giden Atatürk oluyorsa <laughs> yani <laughs> o güzel yani. <laughs> Evet.
Teknik olarak Çankaya konuk ağırlamak için dar geliyormuş. Adnan Bey, siz daha iyi biliyorsunuz. Gerçekten içinde çok geniş bir alanı aslında genelkurmay kullanıyormuş. Şu anki başkanlık binası da, başbakanlık binası da sokak arasında yabancı misafir geldiğinde ve sokak arasında tören yapılıyormuş.
Canım haklılar tabii ki. Koskoca Türkiye tabii. Yani misafirler falan güzel, iyi ağırlanması, değil mi?
Evet.
Ve yabancı basına sunulan fotoğrafların güzel olması önemli.
Evet.
Daracık binalar, eski binalar falan olmaz tabii. Atılımda fayda var. Sürekli geliştirmek, sürekli güzelleştirmek. Sonra belki o binayı da bırakacaklar. Daha güzel, daha ihtişamlı, daha iyi bir binaya taşınacaklar. Gelişme daima güzel.
İnşallah.
İlerleme daima güzel.
Hocam bu konu sosyal medyada biraz tartışma konusu oldu. Kimilerin orman içinde yapılmasında ağaç kesildiği için çok sıcak bakmadığı belirtiliyor.
Canım ağaç eklerler, ne olacak? Ağacı kökünden çıkarsınlar. Kesmek doğru değil. Kökünden çıkarıp biraz ileriye ekleyip yeni hacim aldırarak oraya gayet güzel halledilebilir.